Bu cinsellikle ilgili programı olabildiğince kapalı ve terbiyeli bir şekilde konuşunca tabii böyle
Hanımefendi, açığını daha fazla açıklayarak gidemeyiz. RTÜK diye bir şey var.
Bu sefer televizyon kapanır.
Bir de şu var. Hiçbir televizyonda, dünyanın hiçbir yerinde bunlar bu kadar açık konuşulmaz.
ben de açık konuşulsun demiyorum ama siz bayağı zorlandığınızı gördüğüm için <laughs> bu cümleyi kurdum.
Televizyonlarda. Evet. Ama yine anlaşılıyor. Ha, bunlardan örnek alan devlet adamları var.
Anlayan anlar.
Mesela Galip Paşa.
Ha şeyi söyleyecektim bir dakika lafını. Şimdi Hacivat Karagöz'ü tamamıyla farklı alanlarda değerlendirenler de oluyor. Osmanlı'ya yönetimine başkaldırış vesaire gibi, yönetimin eleştirisi vesaire
Hmm.
Hı hı.
gibi. Yani çok farklı alanlara çekenler de oluyor. Tabii yazma nüshaları ve eski hayal kitaplarını kullanmadan. Öyle bir yön de var.
Ama her tarafa çekilir. Sonuçta politik bir tarafı da var.
Efendim bir mesaj, travesti değil transvestist. Onu ben de biliyorum. Şeyin ama transvestist deyince de Türkiye'de anlamıyorlar.
Evet yani transvestist denilir mi Türkçe'de?
Anlamıyorlar. Evet.
Değil mi?
Bu devlet adamlarından bahsediyorduk.
Galip Paşa'da.
Bu temayı kendisine konu alan, bak kitabını getirmeyi unuttum. Mutayyebat-ı Türkiye. Türkçe şakalar demek. Efendim Sultan Aziz zamanında yaşamış bir Kastamonu valisi Galip Paşa. Şöyle yapmış, valisi olduğu vilayetteki kahramanların ağzından gazeller yazmış ve onların maceralarını şiir haline getirmiş.
Hayali.
Hayali belki de gerçektir, bilemiyoruz. Kezban, Himmet, Fakı, yani köy hocası Fakı, Fakı'nın oğlu İrecep. İnanılmaz bir adamdı ve bu kitabının ön sözünde de Sultan Aziz'e hitap ediyor. Hünkârım bir halt ettim ben diyor. Bunu oturdum yazdım diyor. Allah'ın affedeceğine eminim diyor. Günahları affeder. Sen de affet hadi beni diyor ve sana hitap ediyorum kitabı diyor. Bu Mutayyibat-ı Türkiye 1940'larda bir yeni harflere çevrilmesine çalışıldı. Suyunun suyu haline gelmiş, utanmışlar yapmaktan. Sansür sansür şey yapa yapa. Birkaç ay önce bir gene yeni harflerle güya yayınladılar da baştan aşağı yanlış.
Tamamı mı yine?
Bir hanım yapmış, baştan aşağı yanlış. Ne vezin var, ne mana var. Onun yanında sözlük vardı, o sözlük bile yanlış okunmuş birçok yerde. Evet efendim, yayın şeyine devam edelim. Ondan sonra sosyal hayattaki olaylardan bahsedeceğiz. Tabii bu cinsellik, kadın erkek ilişkileri derken Fazıl Enderuni'yi, yani Enderuni Fazıl'ı çok önemli bir şairdir.
Enderunlu Fazıl.
Bahsetmeden geçmek olmaz. Efendim bu bir isyancının oğlu Akya Kalesi'nde babası idam ediliyor. 3. Selim zamanında İstanbul'a getiriliyor. Enderun'a veriliyor. Yani saray okuluna. Efendim orada yetişiyor. Bin bir türlü rezalet çıkartıyor. Döneminin en önemli eşcinsellerinden biridir Fazıl. Ama şu da var. Son derece realist ve serbest yazan bir şairdir. Çünkü realist derken şunu kastediyorum. Bizde divan edebiyatında malum hep sembollerle anlatılır. İşte yürüyen selvidir, kirpikleri ok gibidir, boyu selvi gibidir, bilmem nesi bilmem ne de böyle anlatılır. Bu adam öyle yazmıyor hiç. İsmiyle cismiyle Ahmet, Mehmet, Süleyman diye bir sevgilisi varmış. Çocuk ölmüş, berhava oldu Süleyman meleği diye yazıyor mesela. Realist derken sembollere sığınmadan gerçek şekilde yazıyor. Mesela bir hanımdan bahsediyor, gümüş gibidir diyor bunun diyor ayakları. Acaba validesi gümüş madeni mi bunun falan diye böyle şeylerden bahseder. Bu Fazıl'ın efendim birkaç kitabı var. Hubanname, dünya erkeklerini anlattığı kitap. Zenanname, dünya kadınlarını anlattığı kitap.
Kadınlar.
Defteri Aşk, başından geçen aşkları fakat yarattığı rezaletleri de yazmış. Bunu saraydan kovmuşlar, sürgün etmişler, bir ara gözleri kör olmuş, dilenmiş, sonra gözleri birdenbire açılmış. Çenginame İstanbul'un erkek dansçılarını anlattığı kitaptır. Böyle önemli bir adamdır. Fakat dediğim gibi Fazıl'ın da kitapları maalesef tam metin olarak Türkçe'ye çevrilmedi. Şeyden ki
O minyatürleri sağda solda yayınlanıyor.
şimdi onu şey yapacağım, evet. Fazıl'ın bu bir arada Hubanname Zenanname'nin bir arada olduğu bir el yazması var. İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'nde. <clears throat> Efendim ve o nüshada çok güzel çizimler var. Bunlar cinsel çizimler falan değil. Mesela Fazıl Amerika kadınlarını anlatıyor. Ki Amerika o dönemde daha yeni tanınıyor bizde. Fakat veyahut
Bir yerlerden okumuş herhalde, değil mi? Okuduğu seyahatnameler mesela.
yabancılara çizdirdi diyorlar.
Hmm.
Evet. Veyahut Hindistan kadınlarını anlatıyor. Çizimleri var. Veya ne bileyim Hollanda erkeklerini anlatıyor. Onların da çizimleri var. Çizimlerin hepsi doğru.
Çizimleri kim yapıyor?
Söylendiğine göre yabancı ressamlar yapıyor diyorlar.
Hı.
Fakat çizimlerin hepsi doğru. Şeylerin. Ve
Kopyalanmış da olabilir, öyle değil mi o dönem?
o da olabilir. Ama böyle bir seriyi nereden bulup kopyalayacaklar? Belki de vardır. Şu var, bazı sanat tarihi hocalarımız bunlara çok meraklıdır. Fazıl'ın bu kitabına, o çizimlere.
Hı.
40 küsur çizim vardır. Orada onu alıp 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 yayınlarlar. Fakat yine bazı hocalar kızacak. Türkiye'de bir kural vardır sevgili seyirciler. Eğer Osmanlı sanat tarihiyle ilgileniyorsanız Osmanlıca bilmeyeceksiniz.
Sanat tarihçilerimizin %90'ı bizim, Osmanlı sanat tarihi hocalarının %90'ı Osmanlıca bilmezler. Ama resimlere bakmayı çok iyi bilirler. Hatta söyleyince ben kızıyorlar. Mesela bir minyatürü alıyorlar. Ne bileyim şurada var mı bir minyatür? Yok.
Oradan göstermeyi tercih
Şeyin bir tenkidi vardı en son biliyorsunuz.
Mesela diyelim ki şuradan bir kitap göstereyim. Sonra bunları göstereceğim, bu kitapları.
Bu
Dur, atlamayalım başka şeye şimdi.
orada.
Mesela efendim şöyle bir kitap görelim. Bunu minyatür düşünün. Şöyle yaklaştırabilir miyiz? Şimdi anlatıyor bunu. Minyatürde bir hanım görülüyor. Sanki ben portakal sandığı görüyorum. Ben de görüyorum. Hanımın saçları koyu renk, sanki kel. Efendim hanım yatıyor, yok amuda kalkmış. Bizde sanat tarihi demek, Osmanlı sanat tarihi demek, şurada gördüğünüz şeyi anlatmak demektir. Bakın size sanat tarihçiliği yapayım. Efendim çizimde bir hanım görülüyor.
Ama bir kısmı yakın arkadaşlarınız
Onları da yüzlerine de söylüyorum. Hanım uzanmış, koyu renk saçları var. Üzerinde ince bir çarşaf gibi bir şey var. Efendim yatağının ucuna çiçekler görünüyor. Elini başının altına koymuş ve başının altında bir geniş yastık var. Şimdi bu sanat tarihi oluyor Türkiye'de. Ya şunun derinliğini, manasını, şeyini anlatsanıza yok.
metinde var ama. Metinde geçiyor bazı şey.
Bir de metni okuyamıyorlar ki.
Ya şey çıktı biliyorsunuz en son Levni'nin Surnamesi'nin metni de yayınlandı. Mertol Tulum Hoca yayınladı.
Hı hı.
Orada şöyle bir tenkit yapıyor. Daha önce biliyorsunuz Levni'nin Surnamesi'nde minyatürler 2-3 defa yayınlandı.
Ya Surname'yi seyirci ne bilsin? Surname ne demektir anlatsana şunu.
Düğün kitabı. Yani 3.
Ne demek düğün kitabı?
Ahmet'in yani düğün kitabı 1718 ile 1730 yıllar arasında 1703 ile 1730 yıllar arasında hükümdarlık yapan Lale Devri.
Düğün törenlerini anlatan kitap. Ha. Evet. İş nasıl bu tarafa böyle geldi? Konudan ayrıldık.
Lale Devri hükümdarı 3. Ahmet'in döneminde şehzadeler için çok büyük bir sünnet töreni yapılıyor Ok Meydanı'nda.
Hı hı.
Bu Levni dönemin meşhur minyatürcüsü bunu resmediyor. Bu minyatürler defalarca yayınlandı.
Evet.
Ancak mesela Mertol Tulum en son, Mertol Tulum Hoca bunu yayınladı metinle beraber ve Vehbi'nin yazdığı metinle birlikte. Orada şunu diyor. Şimdiye kadar diyor minyatürler diyor metin okunmadığı için hep yanlış yorumlanmış diyor.
Evet.
Yani o dediğiniz şeyi yapılıyor çünkü.
Canım bazı, daha komiğini söyleyeyim. O Surname'de meslek grupları anlatılır. Ve bunlar elbiseleriyle o işi mesela <clears throat> kasap resmi geçitte kasap önlüğüyle geçer.
Evet. Evet.
Ne bileyim cellat baltasıyla geçer atıyorum. Güreşçiler geçiyor kismetleriyle. Bir hoca yazmış, çok enteresan diyor. Bütün meslek sahiplerinin başlarında sarık var, başları kapalı, serpuşları var. Güreşçilerin, pehlivanların başları açık diyor. Ya güreşirken başında şeyle mi güreşiyor bu? Şeyler. Yani bak nereden nereye geldik. Konu dağıldı. Bu Fazıl Enderuni'nin Hubanname, Zenanname çizimlerinden anlatıyorduk. Fakat kısaca söyleyelim. Türkiye'deki sanat tarihçilerinin %90'ı hatta daha fazlası Osmanlı sanat tarihçilerinin %90'dan fazlası Osmanlıca bilmezler. Resimlere bakıp böyle abuk subuk yorumlar yaparlar. Ve Fazıl'ın Hubanname, Zenanname, yani Güzeller kitabı, Güzel Erkekler, Güzel Kadınlar kitaplarına da bunlar çok meraklıdırlar. O çizimlere içindeki. O çizimleri 50 yerde birden yayınlarlar. Bu arada bazı seyircilerimizden mesajlar geliyor. Bu konuyu niye anlatıyorsunuz? Özendirmiyor musunuz? Hayır efendim. Ya diyorlar ki yani anlatmayın etmeyin, güzel şeylerinden bahsedin tarihimizin. Bunlar efendim tarihimizin kötü şeyleri değildir. Bir tarihin iyisi kötüsü olmaz. Bunlar iyidir, bunlar kötüdür diye ayrıma gidemezsiniz. Bunların hepsi bizim tarihimizdir. Ve şuna dikkat buyurun. Bugün yazamayacağımız, söyleyemeyeceğimiz bazı şeylerin bundan yüzlerce sene önce yazılıp söylenmiş olması, rahatça kitap haline bile getirilmiş olması, o zamanki düşünce özgürlüğü mü diyeceğiz artık, ne diyeceğiz? Bu kavramın nasıl daha geniş olduğunu gösterir. Bir de bu taraftan düşünün. Yani hepsi bizim tarihimizdir efendim bunlar. Hepsi bize aittir, hepsi belgelidir. Yoktur diyenler şimdiye kadar görebildiğim maillerde çok şükür çıkmadı. Diyen olursa kütüphane numaralarını veririm, gidip bakıp utanırlar. Daha önce oldu çünkü böyle şeyler.
Ha, doğru.
Ben bahsederken abi böyle şeyler yoktur diyorlardı.
Televizyon programında olmuştu.
Kütüphane numaralarını verince ben sustular. Ama zavallı kütüphanecilere acıyorum. Hurra diye gidiliyor. Yani bunları hiç kötü şeyler falan filan demeyelim. Tarih bir bütündür ve bunlar hepimizin tarihidir. Türkiye'nin tarihidir. İyisi kötüsü olmaz. Şunun gibi ilk dönem padişahlar iyidir, son dönem padişahlar kötüdür. Böyle saçma şey olmaz. Hepsi bizim tarihimizin hataları olabilir. Ha, onu şey yapmıyorum. Hükümdarın hatası olabilir ama hepsi bizim tarihimizin parçalarıdır. Bu bahsettiğimiz konular da bizim tarihimizle ilgili şeylerdir.
Özellikle cinsellik konusunda o kadar problemli bir ülkeyiz ki, yani dünyanın her tarafında bu konuyu gündeme getirirsek tabii ki belli problemler çıkar, belli eleştiriler gelecektir ama özellikle burada inanılmaz büyük ikilemler var ve bu ikilemlerden dolayı mesela insanların tepkisine şaşırmıyorum ama üzülüyorum çünkü bir şey ancak konuşularak, tartışılarak ileriye doğru gidilir, öyle değil mi? Aa bu yasak, aa bu konuşulmaması lazım, aa bu işte ayıp derseniz o zaman daha korkutucu bir hal alır. Biz tuhaf bir şekilde inanılmaz tepkili bir millet olduk.
Ya bu şey değil ki böyle cinsellikten bahsederken biz burada Magnum reklamı yapmıyoruz haliyle.
Şu anda sen reklam yapıyorsun.
Ters reklam oluyor. Yani böyle fallik sembolleri özendirme olarak bir şeye gitmiyor bu. Tam tersine olup biteni kontrast olarak kullanıyoruz.
Efendim yalnız lütfen rica edeyim. Dediğiniz gibi böyle kendi ismini yazmayan bir seyircimiz var. G diye bir isimle geliyor şey. Okuyamıyorum da. Yani 50 kere aynı şeyi göndermeyin. Niye bu işten bahsediyorsunuz diye. Hiç utanmaya, gocunmaya gerek yok. Tekrar söylüyorum, bunlar bizim tarihimizde ve hepsi vardır. Ve şunu da söyleyelim. Birçok konuda olduğu gibi bu konuda da dünya literatürüyle boy ölçüşebilecek bir seviyedeyiz. Bugün Hindistan Kama Sutra'yı bütün dünyada pazarlıyor. Gerekirse bunu biz de pazarlarız çünkü bundan utanılacak konular değildir. Tarihi belgelerde konulardır. Evet efendim, şimdi <clears throat> biraz
Bir şarkı dinleyelim isterseniz Yaprak.
efendim bir şarkı dinleyelim.
Evet, yaprak orada.
Yaprağı unuttuk.
Sürgünde.
Yaprak sürgünde ne okuyalım? Şimdi efendim ben o tarafa geçeceğim. Bir Lale Devri parçası okuyacağız.
Tam gitti.
Tam gitti değil mi? Çünkü Lale Devri edebiyatta olsun, minyatürde olsun, müzikte olsun, her şeyde olsun bu konularda tam bir serbestliğinin yaşadığı devirdir. Lale Devri. Şimdi efendim Ebu Bekir Ağa'nın Lale Devri'nin çok önemli bestecisi.
Hakkında pek bir şey bilinmiyor değil mi?
Her şey biliniyor.
Biliniyor mu?
Her şey biliniyor aslında.
Hayır, yazıldı mı? Yazılmadı.
Yazılmamış olabilir ama Ebu Bekir Ağa'nın kendi güfte mecmuası, kendi el yazısıyla üniversite kütüphanesindedir. Müze kısmında. İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi müze kısmında durur mecmua. Ebu Bekir Ağa güfte mecmuasıdır.
Duruyor yani.
Duruyor, ben biliyorum yani hakkındaki şeyi. Efendim, Ebu Bekir Ağa'nın Eviç makamındaki kavşesini sunacağız sizlere. Bir değişiklik yaptık. Yaprak kardeşimiz daha rahat okuyabilmek için ayakta icra edecek eseri, değil mi?
Evet.
Hiç çekinmeden bağır, tiz perdelere çık.
Tamam. Bağıracağım.
Müzisyen seyircilerimiz başını kaldıracak tabii, kaldırıyor artık.
Kafasını kaldırıp.
Müzisyen seyircilerimiz bilir, tiz şargaha çıkar. Nasıl rahat veriyor o sesi. Güfte şu: geldi cevher tıyga ateş bağrına ayineden, hat yazıldı. Nasıldı? Hat yazıldı.
Hat yazıldı cümbüşi etvarına.
Cümbüşi etvarına ayineden. Güfteyi demin arz ettiğim sebeplerden dolayı tercüme edemiyorum. Bugünkü Türkçe'ye çeviremiyorum. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Hat yazıldı sözüyle bir kelime oyunu yapılıyor. Hat hem yazı demektir hem sakal demektir. Merak eden seyircilerimiz sözlüğe bakıp tam manayı görebilirler.
Buradan görebilecek misiniz?
Ben ezbere çalarım.
Peki.
Tığla değil mi?
At.
Evet efendim. Tekrar söyleyeyim. Lale Devri'nin büyük bestekarı Ebu Bekir Ağa'nın Eviç makamındaki kârçesi.
Bunda ne ki?
Onun uzmanlık alanı.
Nim hafif usulünde geldi cevher tıyı ateş bağrına ayineden, hat yazıldı cümbüşi etvarına ayineden. Gahi endişemde seyret fitneyi harutumu, bir nazar kıl gamzeyi sehharına ayineden. Yani aynadan şöyle bir bak, sihirli gamzene şöyle falan filan diyor. Ağzına sağlık, bak ayakları ne güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, arada birçok şey söyleyenler geliyor. İşte niye buradan okuyor ediyor, yeri bu mudur diye. Parçanın yeri budur. Lale Devri'nin bütün haşmetini, tantanasında bu perde gösterir. Bu okuduğu perde gösterir. Gayet de güzel oldu. Nasıl şey değil mi? Şıkır şıkır parça. Evet. Tam Lale Devri. Yani şöyle söyleyelim sevgili seyirciler. Nedim'in o meşhur hani gidelim servi revanım yürü Sadabade <clears throat> diye yazan Nedim'in şiirlerinin müzik tarafıdır bu dinlediğimiz parça. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Şey,
Biraz sonra gene geleceğim.
Biraz başım döndü ama.
Niye?
<laughs> Sizlerden.
Dizlerden. Alışırsın, alışırsın. Alışırsın, hem biraz da dinleyip üstadlar öğrensinler nereden okunur parça. Hiç şey yapma, gayet güzeldi.
Lale Devri'nde başka hangi bestekar var?
En önemlisi budur.
Bu.
Sadullah Ağalar şeyler falan. Pardon, Sadullah diyorum, 3. Selim'dir.
Hı.
Ne bileyim, unuttum işte şimdi. Var ama en önemlisi budur. Şeydir.
Ebu Bekir Ağa.
Ebu Bekir Ağa'dır. Ebu Bekir Tahir Ağa. Ya şeyini göstermiştim ya sana arşivde. Maaş ödemelerini bulmuştum hani.
Ha, belge gördük, belge gördük.
Belgesi vardı. Aldım onların ben kopyalarını.
Belgesini gördük. Şeyden ondan sordum zaten.
Hı?
Peki bestenin notaları nasıl bize gelmiş?
Hafızadan geliyor, sonra notayı alıyorlar 19. yüzyıl sonunda.
Ha, sonradan alınmış nota.
Yani hoca talebe ilişkisidir o.
Ha, 18. yüzyıldan kalan nota yok yani.
Notası yok. Hayır, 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 notası yok.
Nota yok.
Hayır.